Selamlar, hoş geldiniz. Önce bir pik ekranında neler yaşanmış onu bir görelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aga belki bizimle ulaşamadı first.
Kanka bende mid yok.
Rapitliymiş lan.
Bende mid olsa salardım da mid yok ki bende.
Aga şu lan oğlum lan Kitty bizim takımda lan. Aga Kitty bizim takımda oğlum lan. Az önce videosunu izledim adamın. Ver ormanı lan Kitty'ye.
Kanka bu Kitty o değil ki oğlum adam benim ormanım.
Aga o nickname'ini değiştirdi. Bugün videosunda gördüm. Bu lan.
Kitty kim ya?
<laughs> Lan oğlum.
Göster.
Aga dakika bir olmadan iki olmadan ilk kanı alırsa o adam anlarız şimdi.
Kitty kim?
Kanka Kitty bir tane Selena manyağı olan bir eleman. Mükemmel bir Selenacı.
Aga adamın onu. Ama sen şimdi
Daha Selena oynayıp da adam gibi oynayan görmedim.
aga dur.
Şimdi göreceksin o zaman.
Bu adam gerçek yanarsa görürsün.
O zaman Selena Show başlasın mı? İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Olaylar olaylar. Hoş geldiniz. Pik ekranda var ya neler neler oldu sesli sohbette ama benim şarjım bitiyor lan dur. Tamam. Şarja taktım, bir yandan blue alıyorum. Tamamdır, hallettim. Şimdi hemen oyuna atılıyoruz. Derken ilk kanalı bizim takım, helal takım. Selamun aleyküm tıs. Bunu kesmemiz lazım. Bunu acilen kesmemiz lazım. Yapma oğlum, diğer tarafa kaçtı ya. Ah be kardeşim. Bu işte ultimiz gelmediği için arkadaşlar o eski nerf'ten. Eski oldu artık, en son gelen nerf'ü diyorum. Oraya. Tamam, can basmasını aldım. Çıkalım çıkalım. Üste gitsem o adamı düşürmeyi denesem nasıl olur? Selamun aleyküm tıs. Tamamdır, süper. Sonunda ikilimizi aldık. Bu ne lan? Herkes uğraştırdı. Hoca başta ölmesi lazımdı ya. Çok kötü oldu o olay. Şimdi 2 level kaldık bu oyalanmalardan dolayı. Hemen gidelim ormanlarımızı dönelim. O sırada pikten bahsedeyim. Zaten büyük ihtimal videonun başına koymuşumdur o kısımları. Neyse, adam orman salmıyordu. Ondan sonra işte bizim adam dedi lan bu kiti dedi, ben videosunu izledim. <laughs> Bir şey değil mi? Ben de tam yazacaktım eğer salmasaydı hani. Belki de öyle dersem salar diye. Herkes bir orada dedi, çıldırdı böyle. Adam diyor şey diyor işte seneler oynayamıyor genelde diyor. Onlar yüzünden loz alıyor mu öyle bir şey diyor. Ondan sonra beni savunuyor öbürleri. Duygulandım. Arkadaşlar duygulandım. Neyse, bu maç şov yapmalıyız anlayacağınız. Hadi bakalım. Evet, geç buradan. Evet. Öldün kardeşim. Ölmen lazım çabuk. Tamam. Bunu da keseriz ha. Al sana bomba. Tamamdır. Hiçbir yere kaçamaz. O da öldü. Güzel. Tertemiz. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte yılanlamak, tıslamak bu kadar önemli. Yalnız. Eyvah eyvah eyvah. Hayır. Blue'yu alamam gibi duruyor ya. Oğlum adam hala bana geliyor, dur.
Onu keser miyiz? Vexana geldi. Oğlum var ya şu Joy bir ballı bak delireceğim ha. Adam ikidir ölmüyor. Bu canla bir şey yapabilir miyim ya? Ne dediniz? Üstteki adamı düşürebilir miyiz? Bence düşürebiliriz. İzle şimdi. Selamünaleyküm tıs. Çok çok çok. Öl. Oh tamam. <laughs> Adam nasıl? <gasps> Lan! Adama gülerken benim başıma geldi. Oğlum ya. <laughs> Tam diyecektim adam nasıl dellenmiştir. Adama ikidir pusuyorum diye. Ben de pusuyordum. Demek böyle bir ismiş. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar bu mükemmel videoya bak. Nasıl agresif oynuyoruz. Nasıl aksiyonlar. Bence bir beğeni hype yakışır diye düşünüyorum. 2 saniyenizi ayırıp atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bence gayet güzel başladık. Ama rakip takım da iyi oynuyor. Ya bu maç o Joy'u başta kesemememizin sıkıntısını çekeceğiz. Bir de Angela var ona gireceği için. Erken oyunda düşüremememiz çok kötü oldu. Hadi bakalım hayırlısı. Ah lan gördü beni. Ne yapabiliriz? Ona oynayabiliriz dur. Arkasından bir stun. Gel bakayım buraya. Öldün kardeşim. Bunu da kes. Güzel. Onu da kes. Joy geldi. Joy geldi kaçın. Haydi oğlum. Kafasına sniper. Öl lan oğlum öl be. Devam edip ısırsam ölürdü ama ben de ölürdüm. Joy'dan kaçabilmek için kayarak gittim. Adamın da 100 canı mı ne kaldı? Kötü oldu. Joy arkada. First'a mı gelecek? O ne yapıyor? Benim redimde mi lan adam? Benim redimde. Gel lan buraya artist. Kes şunu. Allah aşkına şunu kes. Heh çık lan. Terbiyesiz. Ölmedi ölmedi diye balından bir tarafları kalktı. Sinirlendim arkadaşlar kusura bakmayın. Blues da duruyor ha. Bunu alalım onu almaya çalışalım. Ya da neyse ya. Uğraşmayalım. Adam gelecek çünkü şimdi. Ondan sonra beni ultileyecek kaçamayacağız. Kötü olacak. Bizim adamın MS'i var. Ve bunlara oynamak şu an kolay değil. Süresi de gitti. Blue'mu alayım en iyisi arkadaşlar. Aşağıda Alucard'ı kestiniz iyisiniz. Ama bizim üstteki kulenin gitmesi hiç iyi olmadı. Selamun aleyküm. Kesemeyeceğiz ama. Hep adamın arkasında birileri var. Let's see this game ends with... Oğlum. Ne flame atıyorum Beatrix. Tuttum onu. Güzel.
Buraya oynayabilir miyiz? Ama Joy gelebilir ya. Dikkatli olalım takım. Beatrix'in ağlamaya hakkı yok. Çünkü ben o adama deli gibi gank attım. O yüzden şu an içten içe gıcık oldum adama. Support support diyor. Ne alaka oğlum? Yakaladım. Kes şunu da. Joy geldi, kaçın. <laughs> Adam gelince hemen kaçın takım. Aa, onu da tuttum dur. Çok iyi be. Bu Selena daha ne yapsın? He, daha ne yapsın? Bak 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 nasıl kudurdu görüyor musunuz? Keser miyiz onu? Ya şunun kayması çok erken geliyor ya. Kes şunu. Güzel. Ona da geliyor. Hadi oğlum Mepek. Mepek stun. Hadi bakayım. Nice. Ne yapsın lan daha bu Selena? Oğlum şu adama 3. gankim. Beatrix eşeği. Yabancı bir de gelmiş bizim serverda oynuyor, flame atıyor. Daha ne kadar gank geleyim lan ben sana. Bana atmıyor, support atıyor da ona da hakkı yok arkadaşlar yani. Ben zaten deli gibi seni öne geçirmiştim. Şimdi bu adam gelecek, onu bir daha keseceğim. Ondan sonra psikolojisi bozulacak, izle. Evet sayın seyirciler, bekliyor. Selamun. Ay oğlum ama neden kardeşim? Niye sabit duruyorsun? <laughs> Şu olaya sinir oluyorum. Size de oluyor mu? Oluyordur illa ki ya. Bütün Selena'ların başına geliyordur bu. Adam yürüyor sonra birden duruyor. Şans eseri benim stun'ımı dodge'luyor. Ne oluyor orada? Güzelsiniz. Joy'u kestiniz. İyisiniz oğlum. Yani bunu alalım. İnşallah Beatrix üste düşmez. Vallahi ağlamaya hakkın yok kardeşim. Adama defalarca gank geldim. Düşürdüm. Az önce midde geri düşürdüm. Bu ne yapıyorlar? Güzel. Bizim serverda gelip oynayan yabancılar flame atıyor ya arkadaşlar. Çok gıcık bir şey la bu. Yakaladım. Beni gör. Alo. Edit. Beni gör. Ne olur ölmeyeyim. Oh. Ölmedim. Oğlum öldüm mü? Ah be kardeşim. Geldi free kill aldı ya. Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok. Maç çok heyecanlı geçmiyor ama. Vallahi çok güzel geçiyor maç. Şu an bir tek Beatrix sıkıntı. Flame attığı için. Flame atanlar her zaman tehlikelidir arkadaşlar. Maçın içine edebilir yani, affedersiniz ama. Kaç kere başıma geldi böyle çok iyi gider maç, tamam mı? O flame atmaya başlar, ağlar. Sonra takımın düzeni bozulur, oyunu bozulur. Ve çok kötü şeyler olur. O yüzden ben flamerları pek sevmem. Ve yabancılar gerçekten çok flame atıyor. Yani genelleme yapmak gibi olmasın ama ne zaman gelse yabancı takıma flame atıyorlar yani. Ben de anlamıyorum. Hadi adama hiç gank atmasak anlayacağım, tamam mı arkadaşlar? Adam ağlıyor, hadi haklı diyeceğim. Oğlum kaç kere geldim lan sana ben?
Şimdi toplu durdukları zaman sıkıntı. Carmilla'nın ultisini çok iyi atması lazım. Derken Nana öldü. Selamun aleyküm. Güzel. Onu çıkarttım. Bekle bekle bekle. Hazır mısınız? Bir tane daha. Lan oğlum dur. Ya çocuk ya. Allah Allah. Vallahi kudurdum ha. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bala bak la. Orada mı? Oy oy. Sonuncuyu güzel dodge'ladı da. Orada Alucard'a çarptı adamın. Adama çarpacaktı Joy'a. Alucard bala önüne geçti. Gördünüz değil mi orayı? Vallahi kudurma bak elle değil ha. Bir adam bu kadar ballı olabilir mi kardeşim? Gel lan buraya. At kafası gel. He ne oldu? Balın yetmedi mi he? Öldün mü? Öldüm. En azından karşı ormancıyı kesip öldüm. Oh be, rahatladım ya arkadaşlar. Normalde var ya bu maç o kadar farklı bir durumda olurdu ki o adam başta ölse. Ya da sonrakinde ölse. Ama yok. Neyse maç heyecanlı geçiyor. Bir yandan da iyi. Lord var şimdi, daha dikkatli olalım. Zaten ben şu an bir kişiyi tuttum mu savaşı çok güzel oynayabiliriz. Bak iyisiniz. Adamsınız kardeşim. İşte benim izleyicilerim arkadaşlar. Ekranda benim izleyicilerim beni savundu. Duygulandım gerçekten. Ben soloyum bu arada. Takıma denk geldiler ve beni tanıdılar. Ben söylemeden hem de. Dünkü videoların ikimi yeni değiştirmiştim. O videoyu yeni izlemiş. Oradan tanıdılar. Sağ olsunlar ormanı saldılar sonra. Bak Beatrix sur veriyor, görüyor musunuz? Bunu alalım takım. Neyse işte ben de onlara şov yapıyorum. Çünkü hak ettiler. Bu Selena şovu hak ettiler. Joy burayı saldı. Bunu rahatça alırız. Ama adam aşağıya açıyor. Adam güzel oynuyor bu arada. Bak ballı ve güzel oynuyor. <laughs> Bu iki combo sıkıntılı combo arkadaşlar. Şimdi şu Lord'la düzgünce oynayalım. Hadi oğlum. Öldü. Güzel. Çok iyi lan. ADC düştü. Ben stun atmam lazım onlara, dur. Buraya dikkat edin takım. İyisiniz takım. Hadi oğlum. Tuttum. Ölmüyor ki. Angela'dan dolayı ölmüyor ki. Her seferinde daha da kuduruyorum. Her seferinde böyle daha da sinirleniyorum adama. Gel lan o zaman seni keserim. Güzel. Madem öyle sinirimi başkasından çıkaracağım. Yapacak bir şey yok. Ah be, yemedi.
Adam shutdown aldı. Bir blue'sunu alalım. Sıradaki Lord'a kadar çok bir şey yapamayacağız. Orası belli. Ya şu skor şu an 30'a 10. Normalde basitçe ezmişiz gibi ama aslında öyle değil. Çık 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 çık. Tamam güzel. <laughs> Melisa bana çok tilt olmuştur. Onu da yakaladım be. Gel lan buraya. Ne yapsın lan daha bu çocuk? Onu da tuttum da o ölümsüz takım ya. O efsunlanmış bir kardeşimiz. Ölmez o. Yapacak bir şey yok. Yalnız harbiden bu el acayip güzel şov yaptık ha. Bak buraya pusabiliriz. Beni görün. Gör beni Beatrix eşeği, Flamer seni. Tamam bak şimdi. Kaçacak o, izle. Kaçacağı yere doğru. Selamun aleyküm. Nereye kaçıyorsun? He? İzin verdin mi? Yok. Kaçamazsın. Aşağıda ne oluyor? Kesin oğlum onu da. Tamam güzelsin. Orada Joy olabilir. Yokmuş. Ha, Joy yukarıda lan, dur. Güzel de hoca da. Oğlum çok vuruyorsun be. Harbi çok vuruyor ya. La bir de iyi oynuyor lan eşek. İyi anlamda eşek diyorum. Kötü değil. <laughs> Harbiden adam iyi oynuyor. Dedim ya ballı ve iyi oynama tehlikeli bir kombodur diye. Çünkü ölmüyor tamam mı birkaç yerde ve adam da iyi oynuyor ve kasmaya devam ediyor. Sonra geldi durdur. Baksana adamın 10k farmı var. Artı artı çok büyük bir sıkıntı da şu, içine Angela giriyor. Tek başına olsa mesela çok sorun olmaz. Baksana yargı dağıtıyor adam. Ah be, onu tutsa güzel olurdu. Dur bakalım. Oğlum Lord alıyorlar lan. Oğlum alo. Lan canı çok az. Koş koş koş. Adamlar direkt Lord'a başlamış. Joy da yok. Geldim oğlum. Yapma be. Yetişemedim ki. Eyvahlar olsun. Adamlar ormancısız Lord aldı. Çok kötü oldu bu. Joy da aşağıya açmaya gidiyor. Let's lose. Ya sen ne diyorsun? Aman Angela girdi. Bir şey yapamayız. Def yapmamız lazım. Verme şu suru çocuk ya. La vallahi delirttin ha. Allah Allah. Maçın başından beri ağlıyor bak, bay yazıyor. AFK mı kalacağım bir de üstüne? Hadi oğlum. Tuttum lan. Çıkayım bir de çıkayım.
Onu da tuttum. Nice, tamam. Oh, pes etmek yok arkadaşlar. Bu maçı alacağız. Bir şekilde kazanacağız bu maçı. Haydi bakalım. Eşek Beatrix ya. Vallahi böyle insanlara deli oluyorum arkadaşlar. Lan sus da oyununu oyna. Dakika 15'e gelmiş. Full build'iz. Sen alacaksın oyunu aynen. Bak nasıl kudurdu görüyor musunuz? Karşındaki adamı kudurtmuşum ben zaten defalarca kesip. Sen neye zırlıyorsun çocuk? İzlerken eminim siz de sinir olmuşsunuzdur ya şu Beatrix'e. Yazsanıza yorumlara bir. Bir dertleşelim. <laughs> İçimi dökmem lazım. Bir dertleşelim. Bu ne? Lütfen geri çıkın. İlla her maç bir tane flamer gelecek ya. İnsanların tadını kaçıracak. Ağlayacak. Ben sol kill alsam süper olur. Yok. Adam dikkatli oynuyor şu an. Ne yapabiliriz ya arkadaşlar? Bir pusu, bir sniper. Bir şekilde TF kazanıp Lordsuz bile bitirebiliriz ama o da zor. O yüzden mecbur Lord'la. Hadi lan biriniz yaklaşın lan. Hadi be kardeşim. Vallahi geldi, selamun aleyküm tıs. Çok güzel oğlum. Joy geliyor, Joy geliyor. Çık çık çık. Oğlum direkt bana geliyor ya. Aman bir şey de yapamıyorsun ki ya. Çok counterlıyor oğlum Selena'yı. Neyse iki tane adam kestik. Angela artı Melissa. Bence gayet worth benim ölüşüme karşılık. Bir şeyler yaparlar diye düşünüyorum. Ama Lord yok. Ne yaparlar ki? Hiçbir şey yapamazlar bu arada. Kötü oldu. Ölmesem orada devamını getirebilirdik. Ne oluyor? Baksana Carmilla bile çok fazla vuruyor oğlum. Yok ediyorlar. Oğlum ne kadar güçlü hero'lar var ya arkadaşlar. <laughs> Selena oynamak bazen garip geliyor böyle düşününce. Düşünsene stun atıyorsun. Hani ne kadar kassan da stun atmak zorundasın. Bir şey diyeyim mi? Onu tutabilirim dur. Bak atlayacak minyona izle. Ya şaka mısın ya? Atladı bir de ama yarım saniyeyle sonra atladı ya. Oo çok kötü oldu. Vallahi o stun'ı o kadar güzel atmıştım ki ama adam zıplamadı. Bir saniyesi sonra zıpladı. Lord gidiyor bir yandan da. Lord da gitti. Şu an yapacak bir şey kalmadı gibi. Dur bakalım. O stun'ın ocağa tutması lazımdı arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyun bitti. Yok ya, olmayınca olmuyor. Gerçekten olmayınca olmuyor.
Maalesef arkadaşlar GG. Adam çok iyi oynadı. Lafım yok. Gerçekten eline sağlık. Ama gerçekten şans da lazım arkadaşlar. Mesela orada ben tahmin edip minyon atlamasını stun'a attım. Adam atladı bu arada. Stun'ımı görüp beklemedi. Atladı ama bir yarım saniyeyle kaçtı yani. Neyse yapacak bir şey yok. Bu maç ondan gitmedi. Bu maç aslında Beatrix'ten gitti. Böyle reportlayalım onu. Ama çok zevkli maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm